Kahramanmaraş'ta meydana gelen yıkıcı depremlerin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Elazığ'da temeli atılan TOKİ konutlarının örnek dairesi tamamlandı. Elazığ'da yedi bin beş yüz elli altı konut yapılması için çalışma başlatılırken ilk konutların temelleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atılmıştı. İlk etapta beş yüz beş konutun yapılacağı merkeze bağlı Aşağıdemirtaş köyünde TOKİ tarafından yapımı devam eden konutlarda çalışmalar aralıksız sürüyor. TOKİ konutlarının örnek dairesi de tamamlandı. Depremzede vatandaşlara evlerini bir an önce teslim etmek istediklerini belirten inşaat mühendisi Ceyda Sucu, depremzede vatandaşlar için bir kışı daha farklı yerlerde geçirmesinler diye çalışmaların hızlı bir şekilde ilerlediğini söyledi.
Zaten bu örnek dairemizin olduğu temel e, Cumhurbaşkanımızın gelip temelini attığı yer. E, üç artı bir tüm dairelerimiz seksen beş metrekare. E, bu dairede sadece ufak tefek eksiklerimiz var. Avizedir, eşyalardır. Onun haricinde bir eksiğimiz yok. Aynı şekilde diğer bloklarda da dairelerimizde de bu şekilde devam edip bir an önce kışa kadar e, depremzedelerimizi yetiştirmek istiyoruz. Çünkü bir soğuk kış daha geçirmelerini istemiyoruz gerçekten. Yani zaten bizim e, TOKİ'nin ayrıcalığı tünel kalıp olduğu için hızlı bir şekilde devam ediyor. Yani ilk örnek dairemiz tamamlandı. Amacımız hepsinin aynı şekilde hızlı bir şekilde devam etmesi, bir an önce de depremzedelere teslim edilmesi. Çıkarmışlar.